Herkese merhaba. Bu videoda sizlere amigurumi'de kullanılan İngilizce terimlerin Türkçe karşılıklarından bahsedeceğim. Bir de bazı Türkçe tariflerde kullanılan İngilizce temelli terimlerden bahsedeceğim. Bunları öğrendiğiniz vakitte alacağınız herhangi bir yabancı İngilizce tarifi gayet rahat bir şekilde okuyup örebilirsiniz. İsterseniz başlayalım. Amigurumi'de İngilizce terimler ve Türkçe karşılıkları nelerdir? En sık kullanılanları ben derledim. Onların Türkçe karşılıklarını yazdım. Şimdi hep birlikte bakabiliriz. CH şeklinde yazılan, yani chain olarak bilinen aslında zincir. Bizim kullandığımız zincir anlamına geliyor. CH ve SP şeklinde yazılmışsa, yani chain space, bu zincir boşluğu demek oluyor. Yani mesela tariflerde bir zincir çek, bir boşluk bırak gibi terimler olabiliyor. Bu anlama geliyor tam olarak. Biraz daha yakınlaştırayım, daha iyi olacaktır böyle. ST sıklıkla görürüz bunu terimlerde. Bu ilmek ya da ilmekler anlamına geliyor. Zaten S takısı çoğul olduğu için bu şekilde okuyabilirsiniz. Bu SC yani single crochet, single crochet diye geçiyor. Yani sık iğne anlamına geliyor. En sık kullanılan terimlerinden birisi de bu. Bir diğeri SLST bu şekilde yazılıyor. Yarım sık iğne diye Türkçe'ye çevirmişler. Aslında bu bildiğimiz ilmek kaydırma yöntemidir. CC olarak da çok sıklıkla karşımıza çıkar aslında bu. Bu da çok kullanılıyor. Bunu da öğrenmekte fayda var. HDC diye yazılan, yani half double crochet olarak telaffuz edilen bizim Türkçe'de kullandığımız yarım trabzan anlamına geliyor. Yine DC olarak kullanılan double crochet trabzan ya da ikili trabzan olarak telaffuz ediyoruz aslında. En sık kullandıklarımızdan birisi de bu. Yine TR olarak geçiyor. Bu da üçlü trabzan demek. Buna aslında tariflerde çok sık kullanılan bir yöntem değildir ama genelde çiçek falan yapılırken kullanılıyor. Ayçiçeği falan yapılırken sıklıkla kullanılıyor veya yapraklara şekil verilirken sıklıkla karşınıza çıkabilir. INC yani increase olarak telaffuz edilen bir kelime İngilizce'de bu terim kullanıldığında terimde artırmak anlamına geliyor. Aslında Türkçe tariflerde de çok fazla kullanılabiliyor bu. Yine DEC olarak gördüğünüz decrease yani artırmanın tam tersi olan azaltmak anlamına geliyor. Rip diye yazılan tekrar anlamına geliyor. Ya da parantez içinde çarpı işaretiyle yanına sayı yazılıyor. Bu o anlama geliyor. Tok, bu da daha çok şapka tariflerinde veya Yelek örgülerinde falan ya da tulum örerken birleştirme olarak çok sıklıkla kullanılıyor. Mesela ST3 tok şeklinde telaffuz ediliyor. Yani 3 tane ilmeği birleştirerek örüyorsun. Trabzan oluyor genelde. Trabzanlar bu şekilde birlikte örüyoruz. Round diye yazılan RND. Bu da sıra anlamına geliyor. Yani bizim tur diye telaffuz ettiğimiz. Bir de SK diye yazılıyor. Atlamak. Hani bir zincir ör, at, kol ayrımlarında falan daha sıklıkla kullanılıyor bu. En sonunda YO, yarn over, yani tığa ip atma yöntemi. Bu da sık sık kullanılan terimler arasında yer alıyor. Ve bizim en çok bildiğimiz BLO ve FLO, yani back loop aslında bunun İngilizce telaffuzu. Yani arka ilmekten örmek, ilmeğin arkasındaki kısımdan örmek. FLO da tam tersi. Zincirin önde kalan, yani ya da sık iğnenin önünde kalan ilmekten örmek anlamına geliyor. Bu da Türkçe'de de çok sık kullanılan bir terim. Türkçe'ye de yerleşmiş direkt İngilizce olarak. Yine Türkçe tariflerde zaten hep çoğumuz biliyoruzdur kullanılan terimleri. Ama bazı terimler de var. Direkt Türkçe olarak kullanılmıyor. İngilizce kökenli alınmış oluyor. Mesela V harfi aslında İngilizce kökenden geliyor ve artırmak anlamında kullanılıyor. Ama şimdi bazı tarifler daha da Türkçeleştirilerek aslında A harfini sıklıkla kullanıyor artırmak anlamında. Yine BLO ve FLO biraz önce bahsettiğim gibi arka lobdan örmek ve ön lobdan örmek. Bu da Türkçe tariflerde çok sık kullanılıyor. Özellikle ayakkabılarda ya da elbiselerde süslemek maksatlı bırakılan boşluklarda sık kullanılıyor. X zaten bildiğimiz sık iğne, yani o sık iğnenin görünüşünden dolayı bunu Türkçeleştirmişler. Azaltma normalde büyük A ile kullanılıyor. Bu da yine İngilizceden gelen bir şey ama şimdi daha Türkçeleşen tariflerde E kelimesini kullanıyor. Yani eksiltmek, artırmak ve eksiltmek. Bu iki terimde tariflerde çok sıklıkla karşılaşabiliyoruz. Yine DC, trabzanlara kullanılan terimler aynı olarak geçmiş, Türkçeleştirilmemiş. Direkt trabzan, yani ikili trabzan olarak bildiğimiz DC kelimesi Türkçe'ye de direkt geçmiş. Bir de DCV çok sıklıkla kullanılıyor Türkçe tariflerde. Bu da ikili trabzan örüp artırma, iki trabzan artır anlamına geliyor. Bir de W benim gözüme çarpan yöntemlerden bir tanesi. Ya da M.
W'da aynı ilmekte 3 tane sık iğne artırıyorsun. M'de de ise aynı ilmekte 3 tane sık iğne kesiyorsun. Yani birbirinin tam tersi olarak çok sıklıkla karşımıza çıkıyor. Terimler bu şekilde kullanılıyor sıklıkla. Mesela ben yanımda örnek bir İngilizce tarif getirdim, biraz kısa göstermek maksatlıyla daha anlaşılır olsun diye. Mesela herhangi bir İngilizce tarifi aldığımızda öreceğimiz zaman burada işte kullandığı rengi söylemiş. Açık bej kullanmış kafa için. Mesela burada 6 sihirli halka diyor. MR Magic Ring diye geçiyor. Bu şekilde yazılıyor. Yani bizim bildiğimiz sihirli halka kelimesi. 6 increase demiş. Yani 6 tane artır. Yani bizim Türkçe tariflerde gördüğümüz 6V oluyor. Bir sık iğne ör, bir artır. Bunu 6 kez tekrarla. Aynı Türkçe tariflerdeki gibi. Çok benzer. Bunları ezberlediğimiz takdirde gayet rahat bir şekilde aslında İngilizce tarifleri okuyabiliyoruz. Mesela burada da azaltma var. 5 sık iğne ör, azalt demiş. Bunu da 8 kere tekrar et demiş. Çoğu Türkçe tariflerde de bu mevcut oluyor zaten. Mesela 2 tur ör demiş, 4 tur ör demiş. Bu şekilde gösterildiğinde gayet rahat bir şekilde okunabiliyor. Yardımcı olması için yine siz de benim gibi yazabilirsiniz. Örerken zaten birkaç kez tekrar ettiğiniz zaman çoğu terimlere aşina oluyorsunuz. Aşina olduğunuz için de bir süre sonra artık öğreniyorsunuz ve gayet rahat bir şekilde İngilizce tarifleri okuyabiliyorsunuz. Benim göstereceğim terimler bu şekilde. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım faydalı olur. Umarım İngilizce tarifleri bu video sayesinde kolaylıkla okuyabilirsiniz. Yine sorularınız olursa yorum kısmına yazarsanız ben cevap veriyorum. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, abone olup bana destek